1838 Balta Limanı Ticaret Antlaşması'nın önemli maddeleri şunlardır. Mevcut kapitülasyonlar devam edecek ve İngiltere'ye yeni imtiyazlar verilecek. İngilizler Osmanlı ülkesinde tarım ve sanayi ürünlerini serbestçe alıp satabilecekler. İhracattan alınan vergiler %12, ithalattan alınan vergiler ise %5 olarak uygulanacaktır. Anlaşmasının bu maddelerine bakılarak yorumlarından hangileri yapılabilir? Osmanlı ekonomisinin yabancı etkisine açık hale geldiği, evet. Adamlar çok ucuz bir şekilde gelip ne yapabiliyorlar? Ticaret yapabiliyorlar. İngiltere'nin Osmanlı pazarlarında etkinliği artacaktır. Evet, ekstra ayrı imtiyazlar elde ettiği için. Osmanlı ülkesinde yerli üretim geliştiği, yerli üretimde düşmüş olacak. Çünkü %12'lik vergiyle dışarıya satmaya başlayacaktır. Ve dışarıdan ucuz üretim gelecek. Haliyle bu şekilde bunlar rekabet edilemeyecektir. 3'e elediğimizde 1 ve 2'nin olduğu C seçeneği sorumuzun cevabı oluyor. Islahat Fermanı'nın hazırlanması için İstanbul'da İngiltere, Fransa ve Avusturya'nın elçilerinin de yer aldığı bir komisyon kurulmuştur. İngiliz elçisi Islahat Fermanı'nın Paris Barış Konferansı'nda yer almalarını ve Avrupalı devletlerin garantisi altına alınmasını istemiştir. Bunun üzerine ıslahat programı gayrimüslimlere padişahın kendi arzusu ile aynı ayrıcalıklık verdiği zannını uyandırmak için bir ferman şeklinde ilan edilmiştir. Buna göre Osmanlı Devleti'nin bu programı kendi isteği ile verdiği zannını oluşturmasında amaçlarından hangilerinin etkili olduğu söylenilebilir. Egemenlik haklarını koruma, evet, bu etkili olmuştur. Yani başkasının baskısı, etkisi söz konusu değil. Ben kendi isteğim, arzumla, hür irademle ben bunu yayınlıyorum imajını vermek. Sınırların genişletme, böyle bir durum yok. Anayasal yönetime geçme, yani halkı yönetime dahil etme, böyle bir durum söz konusu değil. 2 ve 3'ü elediğimizde yalnız bir A seçeneği sorumuzun cevabı oluyor. 13. yüzyıl sonlarında Balkanlarda Bizans İmparatorluğu Sırp ve Bulgarlarla siyasi üstünlük mücadelesindeydi. Balkanlara Sırp, Bulgar, Arnavut krallıkları, Eflak ve Boğdan voyvodaları ile Bosna Prensliği bulunuyordu. Sırp Krallığı Balkanlarda egemenlik alanını genişletip Büyük Sırbistan kurmak istiyordu. Avrupa'da ise feodal yapıya sahip Hristiyan topluluklarından oluşan birçok devlet bulunuyordu. Batı Avrupa'da İngiltere ve Fransa bulunuyordu. Ancak bu iki devlet arasında Yüzyıl Savaşları devam etmekteydi.
Bu durumun Osmanlı Devleti ile ilgili politikalarından hangileri izlemesinde etkili olduğu savunulabilir? Halifeliğin gücünü kullanma? Hayır. Bu zamanlarda halifelik zaten Osmanlı ülkesinde söz konusu değildi. Batı yönünde sınırlarını genişletme? Evet. İngiltere, Fransa'nın iç savaşlarını, Balkanlardaki bu siyasi karmaşayı değerlendirmek istemiş. Anadolu Türk siyasi birliğini sağlama? Bu da burada bahsedilmemiş, söylenemez. Bu duruma göre dile getirilemez. 1 ve 3'ü elediğimizde yalnız 2B seçeneği sorumuzun cevabı oluyor. Osmanlı Devleti'nde Yeniçeri Ocağı Kanunnamesi'nin yerini yeni geleneklerin alması. 17. yüzyıldan itibaren Yeniçeri Ocağı devletin temel dayanağı olmaktan çıkmıştı. Ocak devlet içindir anlayışının yerine devlet ocak içindir anlayışı almıştır. Buna göre ifadelerden hangilerine ulaşılabilir? Osmanlı Devleti'nde Batı tarzında yeni bir ordu kurulması çalışmaları yapıldığı, bununla ilgili olduğunu söyleyemeyiz bu duruma göre diye. Çünkü burada buna göre dediği için burada işte Yeniçeri Ocağı'nın kaldığını, buna alternatif şöyle bir ordu kurmayı hedefliyoruz dememiş. Osmanlı Devleti'nin askeri güç kaybına uğradığı, evet artık devlet ocak için çalışır hale gelmiş, askeri bir güç kaybıdır. Yeniçeri askerlerinin devlet anlayışlarında değişim yaşandığı, evet artık devlete hizmet ederken devletten hizmet bekler hale gelmişler. Dolayısıyla 1'i elediğimizde 2 ve 3'ün olduğu D seçeneği sorumuzun cevabı oluyor. Ve her kimse ye ki evladından saltanat müyesser ola, karındaşların nizam-ı alem için kat itmek münasiptur. Ekseri ulema dahi tecviz itmiştir. Anınla amil olalar. Saltanat oğullarından kime nasip olursa dünya düzeni için kardeşlerini öldürmesi uygundur ve alimlerin çoğu da uygun bulmuştur. Fatih Sultan Mehmet Han'ın bu hükmünün amaçlarından hangilerine yönelik olduğu söylenilebilir? Merkeziyetçi yapıyı güçlendirme, evet, otoriteyi arttırmak anlamında. Veraset sistemini de düzenli hale getirme kesinlikle söz konusu olduğunu burada söyleyemeyiz. Çünkü veraset sistemi dediğimiz babadan oğula geçen bir sistemdir. Kimin tahta geçeceğini belirlememiş. Kime nasip olursa, kim geçerse demiş. Dolayısıyla burada düzenli hale getirmek söz konusu olmuyor. Taht kavgalarını engellemek, evet, yarın öbür gün doğacak taht kavgalarını engelleyip devletin otorite ve güç kaybetmesini engellemeye çalışmış. 2'yi elediğimizde 1 ve 3'ün olduğu C seçeneği sorumuzun cevabı oluyor.
13. yüzyılda tasavvuf ilmi ile yoğrulan sufiler gittikleri yerlerde halka manevi destek verdiler. Terk edilen, yıkılan yerleri yeniden imar ettikleri gibi dini ve ilmi çalışmalarda da bulundular. Bu yüzden sultanlar ve devlet adamları da vakıflar kurarak onları desteklediler. Hem tasavvuf gerektiğinde savaşçı olan dervişler, yol kenarlarına boş toprakları terke ve zaviyeler inşa ederek faaliyetlerinde bulunmuşlardır. Buna göre Osmanlı alim ve mutasavvıfları ile ilgili aşağıdaki hangisi söylenilemez? Anadolu'nun imarında büyük rol oynadıkları söylenilir. Sadece dini konularda uğraşmadıkları, evet, ilmi konularda da uğraştıklarını söyleyebiliriz. Devlet adamları tarafından desteklenmiş sultan padişahlar vakıflar yapmışlar bunlar için. Devlet adamlarının belirlenmesinde etkili olduğu, hayır, söylenemez. Kültürel hayatın gelişimine katkı sağladıkları söylenilir. Devlet adamlığı belirlenmesinde belirli kriterler söz konusudur. Bu kriterlere göre davranılır. O yüzden bunların devlet adamı belirlenmesinde bir etkisi olduğunu söylemek mümkün değildir. Bu sebepten D seçeneği sorumuzun doğru cevabı oluyor. Malikane sistemi ile ekonomik olarak güçlenen kişiler Anadolu'da başıboş sekban, sarıca ve Levent gibi askerleri grupları da bünyelerine katarak ekonomik güçlerinin yanı sıra askeri güce de sahip olmuşlardır. 18. yüzyılda birçok ayan büyük mutataa gelirleri olan bu mültezimlerin içinden çıkmıştır. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nde görülen bu durumun sonuçlarından biri olarak gösterilebilir? Merkezi otoritesinin sarsılması kesinlikle bu sebepten dolayı bulundukları bölgelerde kafalarına göre hareket etme imkanı bulmuşlardır. Kanun usulü anlayışının benimsenmesi hayır. Teokratik yapının sona ermesi söz konusu olamaz. Kapitülasyonların siyaseti izlemesi hayır. Askeri yapının güçlenmesi hayır. Burada söylenebilecek göstergesi olarak A seçeneği sorumuzun cevabı oluyor. Haçlı seferlerinin Anadolu'da yarattığı otorite boşluğundan faydalanan Bizans İmparatoru Manuel Komnenos, Türkleri Anadolu'dan tamamen atmak için harekete geçmiştir. Bizans ve Türkiye Selçuklu kuvvetleri Isparta'da Eğirdir Gölü'nün kuzeyindeki Kumdalı mevkiine karşı karşıya gelmişler. Merkeferoğun Savaşı diye adlandırılan savaşı Türkiye Selçuklu Devleti kazanmıştır. Aşağıdakilerden hangisi bu savaşın sonuçlarından biri olarak gösterilemez? Türklerin Rumeli'ye geçişi sağlanmıştır. Tabii ki gösterilemez. Rumeli'ye geçişimiz ancak ve ancak Osmanlı Devleti'nin Karasoğulları Beyliği'ni almasıyla sağlandığı nitelendirilebilir.
Daha öncesinde Sarı Saltuklar, Akıncılar vesaireler gitmiş ama yurt tutma anlamında ancak bu vakit değerlendirilir. Osmanlı'ya kadar, zamanına kadar geçilmemiştir. Bizans'ın Anadolu'da Türklerden geri alma umudu sona ermiştir. Evet. Anadolu'da Türk nüfusu artmıştır. Evet. Türklerin batıya ilerleyişi hızlanacak. Evet. Anadolu'daki ticaret yollarının denetimi büyük ölçüde Türkiye Selçuklarına geçecektir. Dolayısıyla sorumuzun cevabı gösterilemez olarak A seçeneği oluyor. Müslüman Türklerin Anadolu'ya akınlar düzenledikleri dönemlerde Anadolu'nun Hristiyan halkı dini ve sosyal bakımdan iyi bir durumda değildi. Bizans İmparatorluğu'nun gütmekte olduğu Ortodoks siyaseti öteden beri memnuniyetsizlik ve nefret uyandırıyordu. Bu yüzden Doğu Anadolu'daki Süryani ve Ermeniler, Orta Anadolu'daki küçük cemaatler Selçuklu akınlarını önlemeye çalışan Bizans'a destek olmadılar. Bu bilgilere dayanılarak yorumlardan hangilerine ulaşılabilir? Hristiyan dünyasında dinsel görüş ayrılıkları yaşandı. Evet, buna ulaşılabilir ki aynı dinden oldukları Bizansları ne yapmadılar? Desteklemediler. Anadolu'da huzur ve güvenliğin olmadığı, evet, huzur ve güvenlik ortamı olmadığı burada aşikar söylenebilir. Türklerin Anadolu'da dini birliği sağladığı, dini birlik sağlamak aynı dini üzerine yaşamaktır. Ama Osmanlı Devleti hiçbir zaman bunu yapmamış. Burada yaşayan halkın dininde özgürce, hürce kültürünü ve dinini yaşamasına izin vermiş. Dolayısıyla 3'e elediğimizde 1 ve 2'nin olduğu D seçeneği sorumuzun cevabı oluyor.